كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, e, dün yapılan, gerçi dün derken yani e, bu hafta başı yapılan açıklamada dün akşamdan itibaren sokağa çıkma yasağı ilan edildi. on dokuz gün boyunca, yani on yedi Mayıs'a kadar tam kapanma adı altında işte sokağa çıkma yasağı, orası yasak, burası yasak, şurası yasak, işte marketler pazar günü yasak. Tamam, o yapılacak. İşte şehir dışı yasak. Tamam. Ama şimdi yani yasak açıklandı. Peşine İstanbul'dan Anadolu'ya bir göç başladı. Yollar, sokak, ara sokaklara kadar üç gün boyunca İstanbul'da trafik vardı. üç gün ara sokaklar dahi, otobanları geçtik. Şimdi buradaki adam buradan alıyor virüsü, Anadolu'ya götürüyor. Evet, kimse kusura bakmasın. Hazır on dokuz gün yasağı bulduk bari köye gidelim diyenler yanlış iş yapıyorsunuz. Yanlıştır. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi yok mu kardeşim? Bir yerde bir salgın olduğu zaman bir kişi evindeyse evinde kalsın, dışarıdaysa evine girmesin. Yaklaşık olarak bu. Yani olduğun yerde kalacaksın. Hadis-i şerif. Bakıyorsun kardeşim, virüsten kurtulalım diye, şu hastalıktan, şu yasaklardan kurtulalım diye, herkes evinde kalsın diye insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte bilim adamları her neyse açıklama yapıyor. Bakıyorsun kardeşim, bizim bile tam tersini yapıyor. Kaçıyor yani. Virüs alıyor götürüyor. İstanbul'dan gidiyor. Ya Allah rızası için böyle bir şey var mı ya? Bakın kıymetli kardeşlerim. Sözde bu sabahtan itibaren, yani dün akşam yediden itibaren yasak başladı. Evet. Bu sabah sabah işe giderken metroyu kullanmak zorunda kaldım. Sokağa çıktım. Dedim yasak var nasılsa. Hani bari hani belgelerimiz var. Çalışma falan her şey belgesi var, izin belgesi var. Ondan yana sıkıntımız yok. Zaten işte orası açacak, burası açacak. Zaten bir dışarıda bir bakkalla manav kaldı açmayacak yani. Her taraf açık. Nasıl yasaksa onu da anlamadık yani. Bütün sektörler açık ama yasak var. Her neyse. Sokağa çıktık. Dedim fazla kimseye rastlamayız herhalde. Abi karşıma bir grup çıktı. Maske desen yok. Mesafe desen yok. Tamam dedik, neyse oraya da geçelim. Metroya doğru gidiyorum. Ya arkadaşım sokaklar bir dolu, bir dolu. Bir de trafik var. Trafik ya. Ya bu nasıl kapanma? Bu nasıl tam kapanma? Bu nasıl yasak? Bu nasıl iştir? Şimdi hükümete de kızacağız, vatandaşa da kızacağız. Biz kimseden lafımızı esirgemiyoruz. Evet. Hükümete zaten ayrı bir sitemimiz var yani bu konuda. Kimse kusura bakmasın.
Neyse, metroya doğru ilerliyoruz. Abi metroya bir girdim. Metroda izdiham var. İzdiham. Metro tamamen vagon doldu. Ayakta mayakta oturarak millet yan yana zaten. Ayakta ağız ağza metro. Bu nasıl iştir? Nasıl bitecek bu iş? He? Nerede yasak? Nerede kapanma? Nerede şey? He, arada ekleme yapalım. Beni Alparslan Kuytul provokatörle karıştırmayın. Benim demeye çalıştığım şu. Madem bu işten kurtulmak istiyoruz, şu yasaklara neden riayet etmiyoruz? Neden kapanma olacaksa düzgün adam gibi kapanma olmuyor? Ya adam diyor ki ben imalatçıyım, ben açacağım. Öbürkü diyor ki ben de o imalatçıya mal satan adamım, ben de açacağım. O diyor ki ben ham maddeciyim, ben de açacağım. O diyor ki ben de bilmem pazarlamacıyım, ben de açacağım. O diyor ki ben sevkiyatçıyım, ben de açacağım. E ne oldu? Herkes açtı bu sefer. E kim kaldı dışarıda? Sokaklar ana baba günü. Akşam işten çıktım geldim. Yolda trafik. Trafik yani. Sokaklar dolu. Ya bu nasıl kapanmadır? Bu nasıl yasaktır? Bu nasıl iştir arkadaş? Nasıl bitecek bu iş ya? Ya Allah rızası için hükümet yaptığı zaten baştan aşağı yanlış. Böyle kapanma da olmaz. Tam kepazelik yani. Evet. Tam kepazelik. Bak böyle bir şey olmaz. Bir adam çocuğunu alıp sokağa çıkıp gezdiremiyor. Yasak var tamam hani. Adam aynı adam ama köpeği varsa köpeğini sokağa çıkıp gezdirebiliyor. Köpeğe serbestmiş. Niye? Hayvan evde sıkılırmış. Köpeği şöyle bir iki tur attırabilir misin? Ya Allah size selamet versin. Allah size akıl fikir versin. He, hükümetin yaptığı zaten küllüm hata. Böyle sistem olmaz kardeşim. Böyle saçma sapan bir düzen olmaz. Asla ve asla kabul etmiyoruz. Tamamen yanlış. Bilim kurulu denen bir saçma sapan bir kurul var. Akşama kadar kanallarda gezen adamlar var. Millete onu yapmayın, bunu yapmayın, şunu yapmayın, öleceksiniz, bilmem ne olacaksınız. Ya kimsenin öldüğü de yok. Yani bunların söylediğine göre günde bin kişinin ölmesi lazım yani. Ölsün diye demiyoruz. E gelelim vatandaşa. E şimdi vatandaş diyor ki çalışmayalım mı? Ya sana çalışma diye yok da mübarek. Yani bu kadar da iç içe ağız ağza olmaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Allah bize selamet versin. Yani bu kafayla bizden bir şey olmaz. Evet. Kimse kusura bakmasın. Bu kafayla bizden hiçbir şey olmaz kardeşim. Bu yasaklar böyle gider. He. on yedi Mayıs'tan sonra zaten on yedi Mayıs pazartesi. Zaten on dokuz Mayıs'ta çarşambaya denk geliyor. O da resmi tatil. Onunla da birleştirirler. Al sana yirmi gün. Her neyse yirmi beş gün evde kal. Ya yirmi beş gün evde kal diyorsun da yirmi beş gün kimse evde kalmıyor ki. Al bak marketlerin açıldığı saatte bak marketlere. Ya bak. Sokaklara bak. Marketlerde sıra var. BİM'in önünde elli kişi bekliyor. A yüz bir'in önünde otuz kişi bekliyor. Diğer marketlere bakıyorsun. Kapıda sıra yapma ama içerisinde yüz kişi var içinde. yüz kişi geçen hafta gittim ya. Abartmıyorum bak. En az yüz kişi vardı marketin içinde. İzdiham. Niye?
Öldük acımızdan. Acımızdan öldük. Bu yemeği yemezsek biz acımızdan öleceğiz. Ya Allah aşkına ne bu yasaklar biter bu kafayla, ne bu hastalık biter, ne bu maske kalkar. Olan bizde oluyor. Evet. Ben açık açık konuşuyorum kardeşim. Kimseye bir şey olmuyor. Olan bize oluyor. Bak mescit bomboş. Hayalet, kasaba. Ne mes bak ne gelen var ne giden. Yani niye yasak var? O yüzden gelemiyorlar. Ama niye yasak olsun kardeşim ya? Biz buraya gençleri topluyoruz. Biz her zaman söylüyoruz kardeşim. Bizim buraya gelen adamlar gayrimeşru adamlar. Ne demek? Yani pis işlerden tövbe etmiş adamlar geliyor. Benim buraya sakallı cübbeli allameler gelmiyor. Niye? Ben zaten getirmeyin diyorum kardeşim. Bana diyorum balici, tinerci, kokoinci adam getirin. Niye? Onlar gelsin buraya ki tövbe etsin, kurtulsun. E biz şimdi bu Bağcılar gibi bir yerde böyle bir çalışma yapıyoruz. Kardeşler gelsin diyoruz, istifade etsin diyoruz. Ama bakıyorsun kardeşim, ee, gelen yok, giden yok. Niye? Yasak var. Sokağa çıkma yasağı var. Ama aynı yasaklar gündüzde kimsenin gözünde değil. Evet, gündüz bilmem saat kaça kadar bu yasaklar kimsenin umrunda değil. Akşamda herkes şey kesiliyor, bilim kurulu üyesi kesiliyor. Herkes ayrı ağızdan fetva veriyor. Aa öyleymiş, aa böyleymiş, ya öyleymiş böyleymiş de icraat yok kardeşim. Bak bir daha söylüyorum. Bu hükümet şu korona ile alakalı yaptığı düzenlemelerin yüzde sekseninde hatalı kardeşim. Evet, hatalı, yanlış işler yapıyor. Yanlış kardeşim. He, yönlendirenlerde sıkıntı var. Bunu yönlendiren kimse, bu bilim kurulunda kim varsa çok merak ediyorum. Nasıl bir bilim kuruluysa bu, saçma sapan kararlar alınmasına sebepler oluyor. Bilmem ne insanları eve kapatın. İnsanlar eve de kapamıyor kardeşim. Bir daha söylüyorum. Cumartesi, pazar gel kardeşim bizim Bağcılar'da çayıra. Bak çayıra gel. yüz kişi var. Millet artık takmıyor. Millet artık umurunda değil. Bak gerçekten bak. Bizim Türk milletinde şu var kardeşim. Alışkanlık var. Alışkanlık var. Ya adam kardeşim mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Deprem oluyor mesela. altı nokta dört. Allah muhafaza, Allah göstermesin. Amin. Adam depremde dışarı çıkıyor. on dakika sonra evine geri giriyor. Ya bir şey olmaz ya. Ölürsek de ya arkadaş tedbir var. İslamiyet'te böyle bir şey yok. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Tedbirini alacaksın. Eşeğini ilk önce sağlam kazığa bağlayacaksın. Ondan sonra Allah'a havale edeceksin. Sen ne yapıyorsun? Bir şey olmaz. Korona bana bir şey yapmaz. Ya tamam sana bir şey yapmadı diyelim. Tamam. Sen grip atlattın, ayakta atlattın, hafif atlattın. O virüs senden belki bünyesi zayıf olan birine sirayet edecek. O adamı sen o vesile belki adam ölecek. Ne olacak?
Kasten yaparsan katil oluyorsun. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Lütfen ama lütfen şu yasaklara gerekirse artık kim uyuyorsa uyalım artık. Şundan kurtulalım bir an önce. Ne bayramımız kaldı, ne teravihimiz kaldı, ne camimiz kaldı, ne keyfimiz kaldı, ne huzurumuz kaldı. Herkes adam gibi uysun şu kurallara da. Hani gereken cevabı hükümete deriz kardeşim bak biz bunlara, kurallara uyuyoruz, siz beceremiyorsunuz deyin. Ama hükümet ayrı terane, millet ayrı terane. Yani neresinden tutarsan tut dökülüyor. Gerçekten öyle yani. Neresinden tutar? Ya bakıyorsun hükümet tarafına, hükümet kanadına, her neyse artık Sağlık Bakanlığı'na kime bakıyorsan bak. Orası ayrı bir okuyor, burası ayrı okuyor. Allah selamet versin. Allah bizi buradan kurtarsın. Tez zamanda tekrar şu camiler, mescitler açılsın. Amin.